Şehircilikte arazi kullanımı noktasında çok titiz davranacağız. Yani bir gayrimenkul geliştirmede öncelikle daha önce imara açılmış olan alanların kullanım oranını arttıracağız ve tarım alanlarını koruyarak bu anlamda da sürdürülebilir tarım uygulamalarını her zamankinden daha yüksek noktaya hep birlikte taşıyacağız. Değerli arkadaşlar, diğer taraftan şehircilikle alakalı tüm imar planlarında yeşil alan miktarlarını maksimum seviyeye çıkaracağız ki e, gerek Mekansal Planlama Genel Müdürlüğümüz e, gerekse bu noktada yapmış olduğumuz düzenlemeler çerçevesinde yapacağımız imar planlarında yeşil alan miktarını en yüksek noktaya taşıyacak adımları hep birlikte atacağız ve e, bu çerçevede kentsel tüketimin ve atıkların azaltımını da sağlamış olacağız. Üretimde geri dönüşümlü malzeme kullanımını teşvik edeceğiz ve evsel katı atıkların kaynağında ayrıştırılması ve atık suların yeniden kullanımına yönelik teşvik mekanizmaları oluşturacağız. Mevcut binaların yeşile dönüştürülmesi çok çok önemli ve bu çerçevede yeşil çözümlü yeni binalar tasarımını geliştirilmesini sağlayacağız ve özellikle bina yer seçiminde etkinliği, verimliliği geliştireceğiz ve binalarda bu anlamda su verimliliği çözümleri, yeşil inşaat malzeme ve teknolojilerinin kullanımını inşallah en yüksek seviyeye taşımış olacağız. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız etkin müzakereler sonucunda uluslararası kuruluşlarla biliyorsunuz mutabakata vardık ve bu anlamda üç milyar yüz elli yedi milyon dolarlık bir finansmanı ülkemize kazandırmış olduk. Bu kaynağı aslında yeşil kalkınmayı destekleyen sektörlerde üç yıl içerisinde kullanacağız. Bu ay inşallah Konya'da düzenleyeceğimiz İklim Şurası'nda da detaylı bir şekilde bu konuları orada ele almış olacağız. Yenilenebilir enerjideki başarılarımızı arttırmanın yollarını arayacağız. Tarımda, sanayide ve ticarette, yine sağlıkta, kültürde, enerjide, Ar Ge yatırımlarına kadar her alanda yeni kararlarımızı almış olacağız ve ben şimdiden Türkiye'yi bu devrimin lideri yapacak kadrolarımıza yine bizlerle birlikte kurmuş olduğumuz o koordinasyon e, Kurulu'ndaki değerli arkadaşlarımızla, bakanlıklarımızla, sahada çalışacağımız milletvekillerimizle, belediyelerimize, yine üniversitelerimize, özel sektörümüze, tüm çevre dostlarına sonsuz şükranlarımı bu anlamda sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, iki bin on yedi yılında milletimizin takdirine mazhar olan çok kıymetli bir yola çıktık. Ülkemizin en büyük çevre hareketini bu anlamda başlatmış olduk. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz Sıfır Atık projesi e, gerçekten dalga dalga tüm Türkiye'ye yayılmakta ve bu anlamda Sıfır Atık projemizle birlikte bugüne kadar yirmi dört nokta iki milyon ton e, geri kazanılabilir atığı işleyerek ekonomiye kazandırdık ve bu çerçevede bu atıklardan otuz milyar liralık ekonomik kazanç sağladık. Yine ülkemizde e, en az iki bin tam donanımlı okul kazandırıldı biliyorsunuz ve bu çerçevede de iki yüz altmış beş milyon ağacımızı kesilmekten kurtarmış olduk. E, Türkiye Çevre Ajansımız marifetiyle depozito yönetim sistemi uygulamalarımızı biliyorsunuz Ocak ayı itibariyle başlattık ve vatandaşımızın depozito iade sistemindeki makineleri bıraktığımız her bir dönüşüm artık e, baktığınızda e, burada kullandığımız, aldığımız atıklar e, ülke ekonomisine e, ve istihdamına katkı sağlayacak, geri dönüşecektir. Özellikle yeşil kalkınma sürecinde bu tür projelere çok ağırlık vermek zorundayız. Çünkü biz kaynaklarını verimli kullanan, atığını dönüştüren, yine yenilenebilir enerjiyi yaygınlaştıran, sürdürülebilir ekonomiyi başaran ülkelerin önümüzdeki süreçte diğer ülkelere nazaran fark yaratacağını düşünüyoruz ve diğer ülkelerin önüne geçeceğini e, düşünüyoruz, görüyoruz. Aslında tüm dünya bu sürece doğru e, gitmekte. Biz de inşallah bu yeşil kalkınma süreci diye ifade ettiğimiz süreçten ülke olarak en iyi şekilde istifade etmek zorundayız. E, biliyorsunuz e, son üç yılda gerçekten iklim krizinin etkilerini, e, olumsuz etkilerini gördük ve neredeyse her, her altı ayda bir e, yeni bir afet yaşadık. Canlarımızı yitirdik e, ve hep birlikte Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ilk andan itibaren bakan arkadaşlarımızla ve sizlerle birlikte hemen afet alanlarında olduk. E, gerçekten Zor bir süreçti. Yani şöyle geriye dönüp baktığınızda bu görüntüleri işte e, yeniden hatırladığımızda hatıralarımızda oradaki insanların acıları e, ve e, o gündeki zor şartlar gözümüzün önüne geliyor. E, ama hamdolsun hep birlikte sahada bir fiil e, çalıştık, vatandaşımızın yanında olduk. Hızlı bir şekilde hasar tespit çalışmalarımızı işte Banu Hanımlar e, ekibiyle birlikte yaptılar. Hemen arkasından e, İller Bankası eliyle e, şehirlerin zarar gören altyapılarını tamamen yeniledik. Yine Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüzle dönüşüm sürecinin tüm adımlarını en muazzam şekilde attık. Hiçbir vatandaşımızı mağdur etmedik, açta açıkta bırakmadık ve vatandaşlarımızı yine kira ve eşya yardımları yapmak suretiyle hemen onları güvenli alanlara taşıdık ve belki Cumhuriyet tarihinin en hızlı şekliyle yatay mimariye uygun e, o yöresel ihtiyaçları karşılayacak TOKİ Başkanlığımız eliyle de dünyada eşi benzeri olmayan bir hızla inşa ve yapım sürecini başlattık. Rize, Giresun, Kastamonu, Sinop ve Bartın'da zarar gören, yıkılan binlerce köy konutumuzu ve köy evlerini süratle yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta Giresun'daydık. Ee, Giresun'da da gittiğimizde gerçekten çok acı bir tablo vardı. Bir şehir yok olmuştu. Herkesin hatıraları yok olmuştu. E, iş yerleri yok olmuştu ve e, hızlı bir şekilde orada da aksiyon aldık. Milletimizin yanında olduk. E, Zeynep teyzemizin, Mehmet amcamızın e, iş yerleri yok olmuştu. E, gerçekten onun gibi birçok iş yerinde e, zararlar söz konusuydu. İnsanlar evlerini, hatıralarını kaybettiler ve hızlı bir şekilde yeni Dereli'yi, yeni Doğankent'i yapmamız gerekiyordu ve çok kısa sürede yöresel mimariye uygun bir şekilde yepyeni bir inşe, ilçe inşa ettik ve Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle de geçen hafta afetzede kardeşlerimize yeni yuvalarını teslim ettik. Tabii o gün yaşadığımız hüzün e, evleri teslim ettiğimizde bir mutluluğa dönüştü. Biz onların o gülen gözlerini gördük. E, bizlere olan inançlarını gördük. E, ve e, gerçekten onların dilinden bizler için edilen dua bizim için en kıymetli ödüldü. E, ve hep birlikte onların dualarını almak için gayret gösteriyoruz ve Allah'ın izniyle de bundan sonraki süreçte de aynı anlayışla çalışacağız.